Geometry Dash Subzero oyununun ilk bölümüne hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oyunu başlatıyoruz şimdi.
Tamam.
Biz 3 kuşak oyun oynayacağız.
3 uşak. <laughs> 3 uşak.
Normal modda.
Normal modda oynayalım mı? Normal modda 5 yıldız veriyormuş. Ah.
Oo. Ata oynayamadı.
<laughs> Oynayamadı.
Şimdi aha.
<laughs> Ha, doğru, evet, o sayılmıyor.
O sayılmıyordu. İlkinde
İlkinde eğlenirsen sayılmıyordu.
o.
Çok zor değil mi?
Yok, zor değil. Ben çalışamadık sadece.
He. Oo, en yüksek yere geldim. Alışamadık sadece, evet.
Ah.
Zıpla zıpla zıpla, bak bu taktik oluyordu. Zıpla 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 oluyordu. <laughs>
Ha, ilk.
Ah.
İlki.
İki. Baya zor basıyor. Baya zor oynanıyor değil mi?
Evet.
Zor oynanıyor, biz sadece tuşa basamıyoruz. Alıştım ben. Aslında bak buraları biliyoruz. Ben ezberledim artık buraları. Pat. Bak şuraya geçtik. Ah.
Orayı geçemiyoruz.
Evet, oraya geçemiyoruz. Ben de. 1, 2, 3. Orayı ben geçeceğim. Geçeceğim. Geçene kadar videoyu kapatmıyorum. Oo, geçti.
Aha.
Helal. Yok, burada elenmiştin. Şuraya geliyorduk. Şuradan.
Heh. Ah.
Aa, olmuyor.
Olmuyor. Ah.
Harbiden direkt Atom 18'e geldik. Önceki
Ama o 18.
videoda 18.
deneme diyor.
deneme diyordu. Önceki videoda 18'e de daha videonun herhalde 7-8. dakikasında falandı. Daha videonun 2. dakikasına geçmemiş olabiliriz.
Bu çok zor, oynayamıyoruz.
Oynayamıyoruz çünkü nubuz. Hayır. Ya oradan aşağı inecek zannettim ya.
Ah.
Çakal bizi kandıracak zannettim.
Oo.
Az daha geçiyordum değil mi?
Evet arkadaşlar, şunu unutmayın, biz 500 abone olduğumuzda size bir sürprizimiz olacaktı. O yüzden abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Aha. Çok güzel gittin.
Sadece o kırmızı tuşa parmağınızı dokunun yeterli. Yani oradan beleşe dokunabiliyorsunuz. Ona dokunduktan sonra destek yapmış oluyorsunuz 500 abone için ve ondan sonra da sürprizimiz gerçekleşiyor. Gerçekleşiyor. <laughs> Ama ooo, zor sanki bu. Hop. Oo. Bak gördün mü, titretiyor, bir de şey yapıyor. Titretiyor, kafa karıştırıyor değil mi?
Hı hı.
İkinci kanal açtık. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanala da oyun videolara atacağız. Bildirimleri de açarsanız iyi seyirler. Zıplat, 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 zıpla, zıpla, zıpla. Oo, az kalsın küpü diyordu.
Aa.
Aa, dikeni görmedim bak. Beyaz oluyor ya. Görünmez oluyor. Şuraya bakıyorum, ben de dalmışım. Hayır. Daha Atom 35'e geldik. Atom 100'e kadar geleceğiz. Gelirsek de gelelim. Şurayı geçeceğiz. Burayı geçeceğiz. Şuraya kadar geleceğiz. Oh. Ah.
Oradan zıplamaman gerekiyor. Bir daha zıplıyorsun sen. Oradan gelince bırakacaksın.
Ben çakallık yapıyorum da o yüzden çakallığa alışmışım.
Şuraya zıp. Hı hı.
Öyle yapma bak. Olmadı.
Attempt 50'de bitirelim videoyu, tamam mı?
Etim 50 mi?
Attempt 40.
Etim 40'a kadar geldik. Bence Etim 65 olsun yani. Daha videonun belki 5. dakikasına gelmiş bulunuyoruz.
Aha.
Of.
Oğlan. <coughs>
Zıpla. Oo bak yine titredi ama yemedim.
Aha. Harikasın.
Hayır ne oldu? Oo, orada dönen bıçak var, bak ona dikkat et. Daha sende. Yine sende. <laughs> Nasıl öldün iki? Ya. Noob ya.
Oraya geçince oradan itibaren devam ettirmesi gerekmiyor muydu? Ha?
Elendin elendin. Hayır bu o değil ki. Bu değil. Okey, Geometry Dash Jump So. Bu Geometry Dash Sub Geometry Sub-Zero. Sen karıştırdın herhalde. Herhalde kafan karıştı. Değil mi?
Hı hı.
Ben bu küpe isim buldum. Ne biliyor musun? Zımıldak. Sürekli zıplayıp zıplayıp duruyor. Bak orada kendisi zıplatıyor. Değil mi?
Hı.
Kendisi zıplatıyor orada.
Bir tane de ben geçeyim orayı.
Zıpla o zaman. Zıpla. Basılı tut. Zıpla. Hayır. Dikenler sonradan çıkıyor. Aynı Geometry Dash Lite gibi değil bu. Direkt bunlar sonradan çıkıyor. Yo, o bunda direkt çıkıyordu değil mi? Onda direkt tüm map'i direkt tekte ayarlıyordu.
Hı hı. Dikkat et.
Hayır.
Atlama oraya, düşünce atlamayacaksın.
Ay.
Anladın mı?
Sende.
O ikinci etaba geçiyor ya oyun. Orada atlamayacaksın.
Biliyorum.
Sen bas, her seferinde bastın.
Bir dakika geliyorum, sen oyna oyna. Oo bayağı ilerlemişsin.
Hayır gidemedim.
Demedin evet. Atom Play 57'ye geldik. Atom. Niye ben sürekli oynuyorum? Sende değil mi? Al sende. Bak bir de bak ben sana demiştim ya Electronamics diye. Bak bu Electronamics'teki şeylerden ama o daha şeye daha kötü yani, orada lambalar çat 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 yanıyor. Kafan karışıyor.
65 oluyor.
Evet, diğer özelliği söylemeyelim arkadaşlar çünkü o sürpriz olsun size. İki tane sürpriz yaparız. 65'e geldik ama hala geçemedik. Bence bir 70'e kadar oynayalım.
Bence izleyen arkadaşlar şey yapsınlar.
Evet.
Yorumlarda kendileri olsaydı geçmek için ne yaparlardı, neye dikkat etmek gerekirdi onu yazsınlar.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın ve bir dahaki sonra da hangi oyunu oynayalım onu da yorumlara yazın. Çünkü şey oldu.